Evet, şimdi belediye binasına geldik. Belediye binası bayağı güzel. Okuduğum şeyleri sizinle paylaşayım. bin dokuz yüz on birde inşaatına başlanmış. bin dokuz yüz yirmi üçte bitmiş. Yani biz Cumhuriyete kavuşmuşuz. Stockholm halkı da belediye meclislerine. Şimdi burada zaten birçok hani gezi videosunu izlediğinizde hepsi buraya geliyor. Hepsi de aynı şeyi söylüyor. Hepsi de buradan akıyor <laughs> muhtemelen. sekiz milyon tuğla kullanılmış bu binanın yapımında. Günümüzde hala işte meclis burada toplanıyor diyorlar. Harika da bir manzara yani, affedersiniz. Boşu boşuna gitmişim öbür tarafa gün batımı izlemeye. Burası çok güzel bir lokasyon. Bunu yapmak için şöyle düşüreyim şeyi, ısıyı. Isıyı mı? Vay, ısıyı daha ne düşüreceğim, çok soğuk hava. Ee, parlaklığı. Bakalım girelim şöyle şunun içinden. Kraliyet Sarayı'ndan bayağı bir daha güzel. Çünkü şöyle bir yer. Şurada gün batımını izlemeye gideceğim birazdan. Tam şurada, tam şurada takılacağım. Ama önce sizi, sizinle birlikte ben de şuraya gideyim. Esas bombayı söylememişim. Nobel ödülünü sanıyorum burada veriyorlar. Bu arada kontrol ettim. Sanırım yirmi üç bin adım falan atmışım. O kontrol etmemden beri de bir iki bin kesin oldu. yirmi beş bin adım. Ama baya baya şu an baya bilinçli geziyorum yani. Ney nerede, hangi ada neredeyim falan onları tam bilmiyorum da. Ee, neyin nereye çıkacağını biliyorum. Hiç değilse suyu bulabilirim. Yani karada. <laughs> Bu nasıl ilginç bir bina. Arkadaşlar ben hiçbir gittiğim şehirde bu kadar tasarım odaklı, bu kadar, e, bir şey yapmadan önce onun mimari niteliğine önem veren bir yer görmedim. Onu söyleyebilirim net bir şekilde. Yani hem çok kullanışlı, hem çok güzel, hem gözü asla rahatsız etmiyor, hem de çok uyumlu birbirleriyle bütün binalar bana sorarsanız. Tabii ki yeni yapılan binaların, e, hepsi için aynı şeyi gördüklerim için onu söyleyemem. Ama gerçekten, e, gözü rahatsız etmiyor. Ve şeyden de bahsettim size hatta. E, mesela Google'ın binası, K P M G'nin binası falan ayrı kocaman bir gökdelenleri yok. Bir daha böyle işte şu Sheraton'ın yüksekliğini geçmeyen bir binayı kiralıyorlar. Ya da mesela Max benim gördüğüm en yüksek katlı budur herhalde. Ki o da, o bile mesela bizim, bizim binalarla çok net bir şekilde yarışamaz yükseklik anlamında. Hele İstanbul'daki, Ankara'daki binalarla.
Hadi gelin şimdi gün batımına. O da takılıyor. Ama umarım benden ürkmez. Belediyenin önünden. Ya dibini göremiyorum yalnız, o biraz. E, burayı temizlemesiniz. Ama manzara güzel. Manzara bayağı keyifli. Şöyle bir başından sonuna belediyeyi göstereyim bir daha. Böyle belediye mi olur arkadaş? Nereye gittiğimi inanın bilmiyorum. Ama bu çok güzel bir şey ve onu takip ediyorum şu anda. Bu ne ya? iki B iki A diyor, Warner Bros diyor. Reception altı T R. Gamla Riksarkivet Event of Conference. İlginç. Buradan da nereye çıkıyorum? Hadi çıkalım bakalım nereye çıkıyorum. İnşaat falan diyor bu. Ne diyorsun sen dostum? Nerede var inşaat? Hani yok inşaat hani? <laughs> Dön geri dön geri. Artık neredeyse otuz bin adıma yaklaşıyorum ve çoğu cadde tanıdık gelmeye başladı. O yüzden Ben de Gamla Stan'da, yani Eskişehir'de dolaşmaya devam ediyorum. Gitmediğim sokakları bulup direkt giriyorum. Başka da yapacak böyle hedeflediğim bir şey kalmadı çünkü. Bir metro istasyonunu görmek istiyorum. Ee, çünkü metroları çok güzelmiş. Belki metro ile döneriz otele. Bilinmez. Ama çok yakınım da aslında. İstasyon var mıdır bilmiyorum açıkçası. Ben de tam diyordum ki bu şehrin hiç süpermarket değil yok mu? Varmış. Ee, bakın ben yoğurdu çok seviyorum. Meyveli yoğurtlar on üç doksan beş. Genelde dışarıda gördüklerim otuz falan da çünkü dışarıda bu seçenekler yoktu. Direkt böyle granolalı falan vardı. O yüzden yani otuz çok fazla. üç yüz elli lira içim acır yani. Evet hanımlar beyler. Ee, sizi zamanını büküp bir gün sonradan sesleniyorum. E, beni takmayın ve üç ile çarpın. iki elli beş bir e, kron, iki elli beş Türk lirası. Gördüğünüz şeyleri üç ile çarpın. Sakın beni umursamayın. E, yediyi de unutun. Mesela her yerde olan şu wrapler, tamam mı? Bunlar altmış bir e, kron. Her yerde altmış, altmış bir, altmış iki o civarlarda. yedi ile yedi ile çarpınca ciddi meblağlar yapıyor. Çorba mesela brokoli çorbası iç, içerim diyelim. otuz dört doksan beş. Yani böyle marketten öğün geçiştirecekseniz e, otuz otuz beşe kötü yemek yiyebilirsiniz. Hani bir wrap mrap olsun derseniz bakın çilek. Nerede bunun fiyatı? kırk dokuz doksan beş. Yani böyle meyve sebze falan cık cık cık. Dışarıdan yiyecekseniz zaten kesinlikle yüz gidecek. Kesinlikle gidecek. İlgilenenler olursa bakın Nutella otuz beş doksan beş, gördüğünüz her şeyi yedi ile çarpıyorsunuz. üç yüz elli gramı otuz beş doksan beş. Ben bir de açıkçası fıstık ezmesi fiyatlarına da bakacağım. Onlar otuz yedi buçuk gramaj olarak bakıyorum. O da üç yüz elli gram. Yani eşit miktar fıstık ezmesi Nutella'dan daha pahalı ki bizim oralarda durumun tam tersi. Bir de bira fiyatlarına bakalım. Kesinlikle ilgilenecek arkadaşlarım vardır. Mesela neye bakalım? Buranın yerel birası ne bilmiyorum ama ona bir bakmamız lazım. Yani muhtemelen şu buranın yerel işi de. Tamam hadi buna bakalım. Bir kutu sekiz elli. otuz üçlüyü sekiz elliye içiyorsunuz. Kötü bir bira gibi duruyor dışarıdan bakınca. Mesela bir standart bir şeyden bakalım. Hah, Staropramen'den bakalım. Bu bizim orada olması lazım. Bakalım on yedi doksan beş ne kadar bu? otuz üçlüyü on yedi doksan beş, yedi ile çarp. Yani. Sevdiklerinize hediyelik eşya almayı bir müddet erteliyoruz burada. Çünkü bir anahtarlık kırk beş e, kron. Anahtarlık yani ba-, anlam başka bir şey olsa tamam. Ama anahtarlık yani.
Dondurma da yemiyoruz. Dondurma bakınıyorum az önce. Çünkü akşam yemeği yesim pek gelmedi benim de. Ee, yok, kesinlikle fiyatlardan değil. Tamamen e, aşırı büyük bir porsiyon karides yemiş olmamdan. Bir top dondurma kırk kırk beş gram. kırktan başlıyor. Yani otuz beşe gördüm, otuz dokuza gördüm, kırka gördüm. Ee, Ben and Jerry's'e giderseniz kırk dokuz. Yani bir topa ne, dondurma bilmediğim bir şey olsa verebilirim de. Mesela bak burada bakayım. Köpük dondurma bile otuz falan yani. Ne yapayım? Bir de churro var her yerde. Churro'yu seviyorlar. Daracık sokağın birinden geçtim. Böyle bir yere çıktı. Böyle tamamen kesintisiz bina dolu. Şey, yani kesintisiz aynı bina da. Ee, şu aşağıda mesela bakın şurası başka bir sokak. Benim geldiğim mesela daha dar bir geçitti. Ben e, şuradan geldim ben mesela falan. Ama ilginç bir heykel. Yani yalnız güzel kaslı bir ablamız ya. Hadi buradan gidelim bu sefer de bakalım nereye çıkacağız. Hmm, ana caddeye çıktık. Ben çok böyle abur cubur yiyen biri değilim. Ee, bir şey atıştıracağım zaman işte meyve, havuç çok seviyorum. Ee, o yüzden de genelde ucuza çıkıyorum. Çünkü e, böyle çok fast food yemiyorum. Aşırı, bakın bu da güzel bir sokak. Birçoğu sokak çok güzel. Öyle aşırı bir şeyler yemiyorum. Ee, hani max dondurma belki. Ve genelde bu yüzden de ucuza çıkıyordum. Ama burada küçük atıştırmalık havuç bakayım dedim. on altı krondu. Yani geri dönüp baktığımda havuca, bir paket havuca yüz küsur lira vermiş olmak istemiyorum yani. <laughs> Onu, onu hatırlamak istemiyorum. O yüzden kendimi tutuyorum. Ama inanılmaz bir şey var. Aa, burası ne? Riksdag. Riksdag ne bilmiyoruz ama demokrasi falan diyor. Allah Allah, demokrasi. Hmm. Yine bak demokratin demokrasi Riksdag. Riksdagen nokta s. Araştıralım bunu. Neden çevirmiyorsun ki? Kendi dilinde bu kadar anlatmış. Çevirirken bu kadar çevirmiş. First mentioned. First nerede mentioned yani? Bak bir sürü şeyi atlamışsın. Hiç hoş olmuş mu? Ben hiç beklemezdim bunu. İsveç e, kültür, turizm ne yapıyorsa artık hangisi yapıyorsa. Şimdi altından geçtiğimiz o alan, hani ben demiştim ya, ya buradan geçtim mi acaba falan. Çok yoruldum bu arada artık da. Riksdagen mı? Riksgatan mı? Riksgatan galiba, öyle bir şey. Şimdi bunun e, şu kısmı neydi? Doğu kısmı. Bu kısmı da batı kısmı. Doğu kısmı düz bir çizgi. Batı kısmı da böyle yarım ay. Ee, şeyden bakınca, şu kraliyet sarayından bakınca e, görünüyor uzaktan. Bin, bina mı görünüyordu hatırlamıyorum.
Oydu galiba da. Şimdi bu arada bizim otelimiz bu adada. Bu adada kalacak. Hostelimiz daha doğrusu. Ben şimdi şu an üzerinde olduğum minik adacığın e, ucuna gideceğim. Böyle oraya doğru yürüyorum. Onun ucu böyle yarım ay şeklinde. Biraz orada dinleniriz. E, buraları gezip gezmediğimi hatırlamıyorum. Her yer birbirine benziyor ve her yer çok farklı. Yani hiç böyle bir his yaşamamıştım başka bir şehirde. Hem çok benziyorlar hem de ulan yok ya ben bunu görmedim falan filan oluyorsun. Ee, biraz nevrim döndü o anlamda. Kafalar karışıyor. Ee, bu şehri inanılmaz temiz olması ee, ve güzel sokaklarıyla hatırlayacağım galiba. Bakalım nereye çıkacağız. Evet, şimdi e, geçtim. Burası hani demiştim ya size batı tarafı, arkası da doğu tarafıydı. Bugün sabah şu e, saray, Royal e, işte Kraliyet Sarayı'nın şu üstündeki yerinden bakıp bu tarafı çekmiştim. Küçük İsveç, İs, İsveç, artık bu ülkeye İsveç diyoruz. İsveç bayrakları ile donanmış bir yol. Şimdi sanırım zihnim bana diyor ki oturup dinlenme. Git şurada, şu tarafa doğru git, bir şey yap, orada bir şey var gibi hissediyorum. Acaba doğru mu diyor içim? Aha. <laughs> Müzik çok güzel oldu tam balığı çekerken. Ne diyor? Ah. Ya bak. O kadar anlatmışsın. Burada, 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 burada bir sürü şey yazıyor. Bu kadar mı çevirdin gerçekten mi? Hı. Balık şeyinde diyor ki aşağıda diyor anacığım Bismillahirrahmanirrahim.
Anam! Nereden çıktı bu namert?
Aşağıda diyor.
Oha, buna denk gelmiş olamam herhalde. Aşağıda diyor somonla alabalık var diyor. Ee, toplamakta da özgürsün, yakalamakta diyor. Her sene bayağı okkalı okkalı şeyler yakalıyorlar buralarda diye eklemiş. Onların fotoğraflarını göstermiş. Ben de tam o esnada uuu bak yakalasam öyle bir şey var. <gasps> Gördünüz mü onu?
Bak yakalasam öyle bir şey var.
Bunu kastediyordum işte. Bu mu Microsoft'un hakkı? Şimdi deli gibi yoruldum. Ama checklist'i bitirmek için aklımda olan, ki yapılacak şeylerin çoğunu aklımda tutmam. Aklımda olanlardan bir tane kaldı. O da bir metro istasyonu görmek. Metro istasyonu arıyorum ama hiçbir yerde hiçbir şekilde metro, cart, curt falan yazmıyor. T yazıyor. T, T yazıyor ama T yazıyor yani sadece. Hiçbir yere inmiyor, anladınız mı? Böyle metro tabelası var ama merdiven falan yok gibi düşünün. Bir tane kızcağıza sordum. O da beni bugün geçtiğim yere yönlendirdi. Şimdi buradan aşağı ineceğim. Evet, balık.
Şimdi buldum. Ve şimdi bir metro göreceğiz. Checklist'i tamamlayamadım dostlar. Çünkü hiçbir şey yoktu metroda yani e, bilet gerekiyor aşağı inmem için. Ama öyle olmamalı aslında. Her e, metro durağının farklı bir tasarım olduğunu falan söylemişlerdi. E, şimdi e, dümdüz yürüyeceğim. Bir noktadan sağa döneceğim, sola döneceğim. Umuyorum ki on üç dakikaya artık hosteldeyim. Deli yoruldum. Yani böyle bir yorgunluk çok uzun süredir yaşamamıştım. Zaten az önce bildirim geldi fitness şeyinden. Yeni bir rekor kırdınız diye. sekiz yüz kırk üç kilokalori sadece yürüyerek yakmışım. Sadece yürüyerek sekiz yüz kırk üç kalori yakmışım. Böyle bir şey olabilir mi? Burada görecek bir şey yok. Bayağı ilginç olmuş ama bence gerçekten yok. Gece çünkü. Ne var? Gerçekten bir şey yok. <laughs> Çok iyiymiş. <laughs> Bayağı hoşuma gitti. Evet, bunu da unutmayacağım. Kendime ödül olarak dondurma alayım dedim, tamam mı? D-, İki top alayım dedim. Ne kadar büyük olabilir ki? Zaten bir top alsam kırk dokuz krondu. İki top aldım, altmış dokuz kron oldu. Dedim lanet olsun, ne kadar büyük olabilir? Abi buna bakın. <laughs> Ben hayatımda böyle bir şey yemedim. Gerçekten kafam kadar, kafam, kafam kadar gerçekten yani. Ağzım uyuştu ama söylemem lazım. Azimle yiyorum gördüğünüz gibi. Asla dondurma çöpe atmam. Üstteki zeytinyağlı ve deniz tuzlu. Yani damak tadına S I Ç A Y I M Sıla diyebilirsiniz. Tadı gerçekten güzel. Hayatımda ilk kez zeytinyağlı ve deniz tuzlu dondurma kaşıklıyorum. Ama alttaki çikolataya ulaşmaya çalışıyorum. Ulaşamıyorum ve çok fazla zeytinyağlı dondurma <laughs> yedim şu anda. Biraz sıkıldım artık. Yeter, bitmesi lazım bunun. İnanamayacaksınız, dondurmayı çöpe attım. O kadar çok dondurma yedim ki ağzım yüzüm buruştu. Çöpe attım ama yemeyecektim. Ya hayatımda ilk kez dondurmayı yiyemeyecek kadar çok koydular. Ama olsun.